Muhteşem Tatlı Tarifleri kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için iki renkli cupcake tarifimle geldim. İnanılmaz derecede kolay ve çok lezzetli yumuşacık bir kek oluyor. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Sizleri bekletmeden hemen tarifimin yapılışına geçiyorum. Uygun bir kabın içerisine 3 yumurta ve 1 su bardağı toz şekeri alıyorum. Mikserle çırpmaya başlıyorum. Yumurtalarımızın oda ısısında olmasına dikkat edelim. Yumurta ve şekeri köpük köpük olup beyaz bir kıvam alana kadar mikserin yüksek devirinde çırpıyorum. Her zaman olduğu gibi tarifimde kullanmış olduğum ölçüleri ve malzemeleri videonun altındaki açıklamalar kısmına ekledim. Oradan da bakabilirsiniz. Yumurta ve şekeri yaklaşık 3-4 dakika çırptıktan sonra üzerine 1 çay bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağı da ekliyorum. Mikserin düşük devirinde tekrar çırpıyorum. Kullanmış olduğumuz malzemelerin oda ısısında olması oldukça önemlidir. Böylelikle kekiniz çok daha güzel kabaracaktır. Şimdi kuru malzemelerime geçiyorum. 2 su bardağı un, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilyayı eleyerek ekliyorum. Her zaman olduğu gibi un miktarı unun kalitesine ve markasına göre değişkenlik gösterecektir. Bu nedenle kontrollü olarak ekleyelim. Kuru malzemelerimizi mutlaka eleyerek ilave edelim. Böylelikle kekimiz çok daha güzel, yumuşak olacaktır. Elemiş olduğum kuru malzemelerimi mikserin düşük devirinde çok kısa bir süre toparlıyorum. Bu aşamada çok fazla çırpmıyoruz. Sadece malzemeleri toparlayana kadar çırpmamız yeterli olacaktır. Sonrasında kek harcımı spatula ile toparlıyorum. Hemen şöyle sizlere kıvamını da göstermek istiyorum. İki renkli cupcake'imi ben bu şekilde kalıpta hazırladım. İçerisine cupcake pişirme kağıtlarını yerleştiriyorum. Şimdi hazırlamış olduğum kek harcımdan bir dondurma kaşığı ile yarısına gelecek şekilde ilave ediyorum. Bu arada kanalıma ilk defa gelen arkadaşlarım, beni hangi şehirden, hangi ülkeden izliyorsanız eğer yorumlar kısmına bahsederseniz çok sevinirim. Ben bu tarifimde cupcake'lerimi iki renkli hazırladığım için kalan kek harcımın içerisine 2 yemek kaşığı kakao ve 1 tatlı kaşığı süt ilave ediyorum. Spatula ile karıştırıyorum.
Videomdaki tüm püf noktaları, detayları atlamadan izlerseniz sizler de güzel bir sonuç elde edersiniz. Oldukça pratik ve çok lezzetli bir tariftir. Umarım dener ve beğenirsiniz. Sonrasında kakaolu kek harcımdan ortalarına gelecek şekilde azar azar ilave ediyorum. Videoda görmüş olduğunuz gibi. Son olarak hazırlamış olduğum kek harcımı kakaolu kısmından kürdan yardımı ile karıştırıyorum. Artık cupcake'lerimi fırına pişmeye gönderebilirim. Önceden ısıtmış olduğum 170 derece alt üst ayar fırında 25 dakikada pişirdim. Her fırın farklıdır. Fırınıza göre kontrollü olarak pişirelim. İki renkli kakaolu sade cupcake'lerimi fırından aldım. Görmüş olduğunuz gibi muhteşem görünüyorlar. Çok güzel kabardılar. Şöyle sizler için iç dokusunu da yakından göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık puf puf bir kek oldu. Cupcake'lerim çok güzel kabardı. İçi yumuşacık. Gerçekten çok lezzetli bir tarif oluyor. Aynı zamanda çok bereketli bir tariftir. Çocuklarınızın beslenmelerine de hazırlayabilirsiniz. Bu ölçülerle toplamda 16 adet cupcake oluyor. Ben kalan kek harcımı tekrardan 2 turda pişirdim. Bir muhteşem lezzetin daha sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir dahaki tariflerimde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.